Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, faslun min adabiha. Evet. Oradaki ha zamiri nereye gidiyor? Arkadaşlar namaza. As-salah kelimesi müennes olduğundan namazın adabı faslı. Adabı, edepleri. Şimdi adab dediğimiz zaman bizim aklımıza terbiye geliyor. Yani edep, terbiye. Ee, ancak fıkıh terimi olarak edep, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sık yaptıklarına biz sünnet diyoruz. Ee, zaman zaman yaptıklarına müstahap. Ee, bir defa yaptıklarına edep diyoruz arkadaşlar. Edep, fıkıh terimi olarak bunu e, böylece öğrenmiş olalım. İhracur raculi. İhracur raculi. Ahrace yuhricu. Demek ki harace çıkardı. Çıktı pardon. Lazimi bir fiil değil mi? Çıktı. Fiil, mef'ul istemiyor fiil. Ama ahrace dersek çıkardı. O zaman ne oldu? Müteaddi oldu. Demek ki başına bir hemze ilave ederek biz lazimi fiili ne yaptık? Şimdi hatırlayın nahivden müteaddi hale, yani mef'ul ister hale getirdik. Ee, ahra, ihracur raculi burada mastar getirmiş. Gördüğünüz gibi ne yapmış? Fiili maslara çevirmiş. Sonra onu muzaf yapmış. Er-racul de onun muzafın ileyhi olmuş. Adamın çıkartması. Ahrace er-raculu, adam çıkarttı. Adamın çıkartması adabındandır diyeceğiz bu durumda. Min adabiha, namazın edeplerindendir. Ne yapması? İhracur raculi, adamın çıkartması. Neyi çıkartması? Keffeyhi. Evet. Aslı neydi bunun? Keffün, müfret. Keffani, tesniye. Hu zamiri ona muzaf olduğu için nunu attık. Y'yi de ne yaptık arkadaşlar? Mansup olduğu için elifi de ya'ya çevirdik. Aslı bunun neydi? Keffani idi. Keffani. Hu zamiri burada muzafın ileyhi olduğundan onun elleri anlamında, biliyorsunuz e, izafet terkiplerinde, tamlamalarında ne yapıyorduk? E, tesniyenin nununu atıyorduk. Attık. Peki elif niye keffa derken elif niye ya'ya döndü? Çünkü ihraç kelimesinin fiilinin nesidir bu? Mef'ulüdür. Mef'ul de mansuptur. Mansup olması tesniyenin elifinin ya'ya dönmesini gerektirir. İhracur raculi keffeyhi.
İki elini çıkartması. Nereden? Min kümmeyhi, yeninden. Yen, eskiler yen derlerdi. Yani bu giydikleri gömleğin uzunca kolu olurdu. Kolu, ayağın paça ama bunun adı ne? Yen. Dolayısıyla e, uzun olurdu bunlar. Adamın eli içinde kalırdı. Şöyle aşağı doğru indirdiğinde elleri gözükmezdi mesela. İnsanlar eskiden işte bu bedenlerine göre e, makas makas, onlara makas diyorlar değil mi? Yani e, İngilizcesi size, e, yani beden ölçülerine göre elbise almıyorlar. Buluyorlar bir elbise, giyiyorlar. Kim kesecek de bir daha tekrar dikecek, uzunca giyiyorlar. Şimdi burada eğer adamın giydiği gömleğin yenleri elini içine hapsediyorsa <clears throat> ne yapması edeptir? Ellerini dışarıya çıkartması. Düşünün şöyle kapalı vaziyetteyken zaten eller kalktığında ne olur? Kendiliğinden aşağı çıkar eller. Ne zaman? İnde tekbiri. Tekbir esnasında, yani iftitah tekbiri değil mi? Evet, iftitah tekbiri diğer adıyla e, tekbiratul ihram. Yani e, helal olan şeylerin haram olmasına, yani başlangıç itibariyle, namaza başlamak itibariyle helal olan şeylerin e, bu tekbirle beraber haram olmasına işaret ediyor. Tekbiratul ihram. Giydiğimiz ihram, hac kıyafeti de yine haçtan önce, yani bu kıyafeti giymezden önce helal olan şeylerin artık haram olduğunu gösteren bir işaret. İhram. Yoksa kıyafetin adı değil, o bez parçası. İhram nedir? İhram niyetle birlikte, efendim e, hacca niyet etmekle birlikte öncesinde helal olan şeylerin bu niyetle beraber artık haram olmasına işaret etmektir, e, kabul etmektir. Ve nazarul musalli, namaz kılanın, musalli namaz kılan, ismi fail, salle yusalli musalli. Eğer eliflamsız söylerseniz musallin demeniz gerekir. Yani musallin. Ama eliflamlı kullanıyoruz, musalli. Ve nazarul musalli, namaz kılanın bakması da edeptendir. Nereye? İle mevdi'i sucudihi kaimen. Kaimen ayaktayken, yani kıyamdayken secde edeceği yere bakması. Şöyle kırk beş derecelik bir açıyla secde edeceği yere doğru bakması. Gözü böyle ne yapmayacak? Sağa sola bakmayacak. Ee, sağa sola bakmayacak. Gözüyle efendim başkalarını tarassut etmeyecek. Ne yapacak? Kıyamdayken secde edeceği mahalle doğru kırk beş derecelik bir açıyla e, secde mahalline bakacak. Ve ila zahiril kademi, Ayağının üzerine, sırtına bakacak. Ne zaman? Rakian, rükû halindeyken. Demek ki rükûya eğildiğimizde de nereye bakacakmışız? Ayaklarımızın üstüne, yüzüne bakacakmışız. Ve ile ernebeti enfihi. Ernebetül enf burası, burnun ucu. Ernebe. Ernebeti enfihi saciden. Secde halinde de burnunun ucuna bakacak. Böyle her yere bakmayacağız. Burnumuzun ucuna bakacağız. Ve secdede ne yapacağız arkadaşlar? Gözümüzü açık tutacağız. Yani e, buna da dikkat edelim. Gözlerini kapatmak mekruhtur namazda. Ancak yani e, fazlaca e, şey varsa, dikkatimizi dağıtan olaylar varsa etrafta, o zaman huşu mani olmasın diye efendim manzara gözümüzü kapatabiliriz böyle bir mazeret durumunda. Evet. Ve ila hicrihi, hicr kucağına bakmak. Yani iki ayağının arasına bakmak. Calisen, otururken. Ve ilel menkibeyni, menkib şurası. Yani omuz, omuzlar. Evet. Ee, menkibeyn iki omuz. Menkib, menkibani. Evet. İki omuzuna bakması. Peki ne zaman? Müsellimen, selleme selam verdi. Müsellim selam veren, müsellimen hal cümlesi bunlar. Görüyorsunuz bunların hepsi hal. Kaimen ayakta olduğu halde kim? Musalli. Rakian rükû ettiği halde, secde ettiği halde, müsellimen selam verdiği halde, yani selam verdiği esnada, o selam verirken anlamında müsellimen. E, demek ki selam verirken sağa sola bakmayacağız, omuzlarımıza bakacağız. Ha, orada o esnada ne yapacağız? Omuzlarımıza bakarken aslında omuzla, omuzlarımızdaki kiramen katibin e, meleklerine, sağımızdaki ve solumuzda selam verirken oradaki efendim imam efendiye ve cemaate ve orada bulunan salih cinlere ve meleklere selam vermek niyetiyle omuzlarımıza bakacağız. <coughs> Ee, ve def'ul ve def'u suali. Es-sual <coughs> öksürük. Sual. Evet. Ee, bunu def etmek. Def etmek yani e, öksürüğü engellemek. Engellemek. Mastata. Gücünün yet, yettiği kadarıyla. Yani kadra mastata demek bunun anlamı. E, gücünün yettiği kadar. Ve kazmu femihi. Kazame yekzimu kazım. Vel kazimine anin nas. İnsanları e, vel kazimine e, öyleydi değil mi? Anin nas. İnsanlara karşı öfkesini tutanlar. Bu da engellemek, tutmak manasında. Kazu ve kazmu femihi. Adamın ağzını tutması, zapt etmesi, engellemesi. Ne zaman? İnde tesaubi. Et-tesaub Esneme. Namazdayken arkadaşlar esniyorsak ne yapacağız? Ee, sağ elimizle mümkünse sağ elimizle kapatacağız. Sağ elimiz müsait değilse sol elimizi kullanacaksak sol elimizin şöyle sırtıyla ne yapacağız? Ağzımızı kapatacağız. Tabii hikmeti ve illeti nedir? Allahu alem. Peygamber Efendimiz böyle tavsiye ediyor. Ee, şunu biliyoruz. Yani cinler daha çok insanların ağzından girerler. Vücuda tasallut ederler. Dolayısıyla e, o esneme de zaten şeytandandır. Şeytan e, müdahale etmek istediği, tasallut etmek istediği insanı esnetir. O esneme esnasında da vücuduna girer, bunu kontrol etmeye çalışır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu alem bunu mani olmak için müminin namazın içinde bile olsa esnemeyi engellemesini söyler sallallahu aleyhi ve sellem. Vel kıyamu hîne kîle hayye alel felah. Yani namazların camide cemaatle kılındığı hesabı var fıkıhta. Dolayısıyla namaz kılan kimse dendiğinde hemen kendimizi camide, efendim ön tarafta imam, yan tarafta müezzin, kayyım, öyle düşüneceğiz. E, hayye alel felah denildiğinde kim diyor bunu? Yani hîne kâlel müezzinu hayye alel felah. Müezzin hayye alel felah diye kamet getirirken ne yapılması gerekir? Yani edeptendir. Ayağa kalkmak edeptendir. Hayye alel felah. Hayye alel salah, hayye alel salah namaza çağrı. Hayye alel felah, hayye alel felah namazın felah olmasına çağrı. Hemen ayağa kalkılmalı. Ve şuru'il imam, nama, imamın namaza başlaması. Şer'a başlamak demek. Şer'a başlamak demek arkadaşlar. İmamın başlaması müz itibaren, müz dendan yani itibaren, kıyle denilmesinden itibaren, denilmesinden beri kat kâmeti salah. Demek ki hayya alel felah denildiğinde ayağa kalkılması edep, müezzin kayyımın kat kâmeti salah namaz başladı demesiyle birlikte imamın da namaza başlaması edeptendir. Ha, yani imam başlamayıp e, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah denmesinde bekleyebilir. Bunda da bir problem yok. Ama bu edeptendir. Anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar? Peki. Faslun fi keyfiyeti terkibi salati. Şimdi namazın farzlarını anlattı, rükünlerini anlattı, vaciplerini anlattı, sünnetlerini anlattı. Biraz önce anlattıklarımız da müstehaplarından, edeplerinden yani edep müstehap demek yakın birbirlerine. Şimdi e, düzgün bir şekilde namaz nasıl kılınır onun keyfiyetini bize anlatacak. Yani hepsini birbirine katacak.
İzâ erâder raculu, bir adam istediğinde, edduhule girmek istediğinde, fi salati namaza girmek istediğinde. Biz mesela namaz kılmaya başlamak deriz. Arap da namaza girmek der. Ayet-i kerimede de nasıldı? Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ila salati. Orada da namazı, namaz için kalktığınızda ifade edilir. Evet. Ee, namaza girmek istediğinde ne yapar? İlk önce tekbir alacak değil mi? Tekbir alacak. İftitah tekbiri. Bu arada ne, ne yapması gerekiyor? Edebindendi. Ellerini yeninden dışarı çıkaracak. Ya çıkmıyorsa böyle kaldırdığında eliyle şöyle sıvayarak ellerini gözükür hale getirecek. Ahrace keffeyhi min kümmeyhi sümme rafa'ahuma. Sonra onları kaldıracak ellerini çıkarttıktan sonra rafa'ahuma. Oradaki huma nereye gidiyor? Ellere gidiyor. İki ele. Yani rafa'a yedeyhi keffeyhi ya da yedeyhi. Nereye? Hizâe üzüneyhi. Kulak hizasına. Kulak hizasına. Yani şuraya ille değdirmesi gerekmiyor. Burada bir tekellüf de var, bir zorlanma da var. Rahat olmalı. Şöyle kulak hizasına kadar eli kaldırmalı. İlle değdirmek şart değil ama yani e, çocuklara öğretirken böyle öğrettiğimizden artık cemaatimizde, yetişkin cemaatimizde ne yapıyor? Tekbir alırken ellerini kulaklarına değdirme ihtiyacı hissediyorlar. Öğrenme böyle bu biçimde. Ellerimizi kulak hizasına kaldırmak. Şafiiler ellerini şöyle e, göğüs hizasına kaldırırlarken kadınlar gibi. Erkekler ne yapıyor? Hanefiler ne yapıyorlar? Şöyle kulak hizasına biraz daha yukarı kaldırıyorlar. Tıpkı Hacer-i Esved'i selamlarken hacının elini kaldırması gibi. Sümme kebbara. Sonra tekbir alır. Namaz kılacak kimse ne yaptı? Ellerini kö- şeyden yeninden çıkarttı. Kulak hizasına kaldırdı. Sonra Allahu Ekber dedi. Allahu Ekber. Birazdan gelecek o. Bunu söylemişken hatırlatalım. Sevgili arkadaşlar, lafzatullah'ta yani bu tekbirde yapılan iki önemli hata var. İkisi de namaza mani olur. Namaza başlanmış olmaz. Birincisi hemzeyi uzatmak. Allahu Ekber. Allah büyüktür cümlesi hemzenin uzatılmasıyla soru manasına geldi. İstifham, yani biz ne yapıyoruz? İki tane elif yan yana geldiğinde biri hemze, hemzeyi istifham, diğeri de normal hemze, kelimenin kendisinden kaynaklı. Biz ne yapıyoruz? Teshil olsun, kolaylık olsun diye e, e demiyoruz. Ya Mesela e ente Yusuf, e ente Yusuf, sen Yusuf musun diye sor, sorulduğunda ente Yusuf diyebilirsin. Yani Kur'an'da okumak bu şekilde caiz değil ama yani ente Yusuf diyebilirsin. Sen Yusuf musun? Onun gibi. Burada da Allahu Ekber, Allah büyüktür, en büyüktür. Ama siz Allahu Ekber derseniz o zaman ne olur? Allah büyük müdür olur. Haşa. Yani bu e, soru edatı namazın bozulmasına sebep olur. Ha, Kur'an'da mesela buna örnek el ene. Aslında e, el ene bir de başına ne var? İstifham edatı var. Onu uzat, uzatıyoruz biz o zaman. El ene ve kad asayte min kablu. Daha önce isyan ediyordun. Şimdi mi aklına geldi Allah'a inanmak? Diyor Cenab-ı Hak. Efendim suda boğulmakta olan Firavun'a. El ene ve kad asayte min kablu. Evet. Şimdi ne yapmayacağız? Allahu Ekber diye tekbir almayacağız. Böyle tekbir alan bir imamın arkasında namaz kılmayacağız. İkinci hata Allahu Ekber. Bu da yaygın olarak yapılıyor. Bu da namaza mani olur. Sevgili arkadaşlar, e, dolayısıyla bunlara dikkat etmenizi hasreten e, önemsiyorum. Bila meddin. Bakın ne yapmış? Uzatmaksızın demiş. Yani buradaki neyi uzatmaksızın? E, Allahu Ekber cümlesindeki efendim e, şeyi, hemzeyi uzatmaksızın. Neviyen. Bu arada da namaza niyet etmiş olarak. Namaza niyet etmiş olarak. Yani na- namaza niyet etmeden e, ya kalbiyle ya da diliyle niyet etmeden efendim kişinin elini sadece kaldırması, tekbir getirmesi ile namaza girmiş olmaz. Niyet de nedir? Namazın şartlarındandır. Ve yasihhu şuru'u, namaza başlanması sahih olur. Bi külli zikrin halisin lillahi teala. Evet, sırf Allah'a mahsus olmak üzere yapılan zikirlerle ne yapılabilir? Namaza başlanabilir. Ee, ama biliyorsunuz özellikle namazda ki bu tip zikirlerin mesur olması gerek. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen sünnet-i seniyeye muvafık şeyler olmalı. Kendi kafamızdan dua olmamalı. Evet. Ke subhanallahi, yani subhanekallahümme demek istiyor. Subhanekallahümme diye başlayan duamız var ya. Ke subhanallahi gibi. Bil farisiyeti in aceze anil arabiyyeti.
Yani Farsça diliyle. Bu Farsça diliyle Peygamber Efendimiz zamanında biliyorsunuz daha henüz Türkler Müslüman olmadıklarından Müslüman olan bir tek kabile kim vardı? Efendim İranlılar vardı. Pers İmparatorluğu e, vatandaşları vardı. Onlar da Farsça konuşuyorlardı. Onların Müslüman olmasıyla birlikte hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Selman-ı Farisi biliyorsunuz Fars kökenli bir sahabiydi. Ona e, namazda okunmak üzere Fatiha'yı Farsça yazmasını söyledi. E, bu Farsça Fatiha'yı okuyarak bir süre, yani Arapçasını öğreninceye kadar Farisi Müslümanlar ne yaptılar? Farsça olarak okudular. E, günümüzde de bu geçerli. Ama adam diyelim ki hiç Arapça bilmiyor, namaz kılmaya başlayacak. Bu Farsça demişiz de yani o gün için bu Farsça ona kıyas ederek bütün diller söz konusu olabilir. Adam Müslüman oldu, Müslüman olmaya karar verdi. Tek kelime Arapça bilmiyor. Yani Arapça öğrenecek, öğrenmek farzdır. Ama bunun yanında onu öğreninceye kadar kendi diliyle de ne yapabilir? Namaz kılabilir. Bu geçici süreliğine tedrici bir e, metottur. Sürekli olması asla caiz değildir. Ve in kadara, şayet bunu yapmaya gücü yetiyorsa, yanlış okuması önemli değil arkadaşlar. Zaten e, Türkçemiz de bizim, yani kullandığımız Türkçeyi de doğru düzgün kullanmıyoruz ki. E, dolayısıyla yani yeni öğrenen bir kimsenin e, senin işte metlerin yanlış, senin harflerin mahreçleri yanlış, sıfatları bilmiyorsun falan filan diyerek adamı namazdan soğutmaya gerek yok. Nasıl kılıyorsa öylece kılmalı. Ama ne yapmalıyız onu? E, efendim okuduğu duaları daha sağlıklı bir şekilde, e, kabule şayan bir şekilde okuması hususunda cesaretlendirmeli, yüreklendirmeliyiz. Nefret ettirmemeliyiz. Uzaklaştırmamalıyız. Beşşiru ve la tuneffiru yessiru ve la tuassiru. Peygamber Efendimiz hep kolaylaştırmayı tavsiye ediyor. Evet. Evet Hacer Doyuk Sakız İstanbul'dan buyurun. Hoş geldin. Ses geldi.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Soru mu? Soru mu vardı?
E, affedersiniz ses gelmiş. Kapatıyorum şu an.
Peki. Ee, peki. Bismillah. Ne dedi? La yesihhu şuru'uhu ve in kadera, şayet adamın gücü yeterse Arapça ile efendim okumaya Fatiha'yı, Zamm-ı Sure'yi, La yesihhu şuru'uhu bil farisiyeti. Ne namaza Allahu Ekber anlamına gelen, hani Türkçe'de ne diyorlar? Huda mazin diyorlar değil mi? Allah büyüktür. Huda mazine. Allah büyüktür. Yani te- telaffuzum çok düzgün gelmeyebilir. Bazen sınıftaki e, kızlar gülüyorlar ama e, idare edin yani. Biz Kürt, Kürt değiliz. Huda mazine efendim diyerek adam eğer bilmiyorsa mesela yeni Müslüman olmuş bir Kürt dağ başında kalmış, Arapça bilmiyor. Allahu Ekber diyemiyor. Böyle namaza başlayabilir. Fatiha'yı da ne yapabilir? Ee, işte Kürtçe meali, mealini okuyarak namazını kılabilir. Namaza Farsça veya başka bir dille ne yapamaz? Kılamaz. Ne zaman? Eğer güç yetirebiliyorsa Arapçaya. Ve la kıraatuhu biha fil asahhi ve ne yapamaz? Namazdaki kıraati de ne yapamaz? Aynı şekilde yapamaz sahih olan görüşe göre. Sümme sonra vada'a koyar. Yeminehu sağını koyar. Yeminehu sağını koyar. Yani artık iyice ne yaptı? Ee, icaz etti. Yani sümme vada'a yedehul yumna. Yedehu el yumna sağ elini koyar. Ala yedihil yusra anlamında. Yani sağını koyar solunun üzerine. Demek ki sağ elini sol elinin üzerine koyar. Bunu geçen derste anlatmıştık. Tahte sürratihi. Tahte sürratihi bu erkekler için, kadınlar için göğüslerinin üzerine şu şekilde böyle bağlamaları gerekmiyor. Şu şekilde bağlamaları, el, ellerin üzerine koymaları yeterli. Erkekler ne yapacaklar? Göğüs altında ama şöyle halaka yaparak e, efendim göbeğin altına doğru e, ellerini koyacaklar. Ne zaman? Akibet tahrimeti. Akibe hemen akabinde. Akabinde. Hemen akabinde. Neyin akabinde? İftitah tekbirinin hemen akabinde. Bile mehletin, beklemeksizin, mehle yani bir e, mühlet ara vermeksizin. Bile mehletin müsteftihan hemen de ardından açılış duasını yaparaktan. Ne açılış duası ne? Allahu Ekber. Ellerimizi bağladık. Sübhaneke Allahümme. Hemen ne yapıyoruz? Eûzü Besmele okumuyoruz burada. Hemen müsteftihan istiftah yapıyoruz. Biz siftah yapıyoruz. Sübhaneke ile siftah yapıyoruz. Bizim e, işte esnafın sabahleyin siftah yaptıkları gibi, yani ilk satışı yaptıkları gibi biz de ilk okuyuşu Sübhaneke ile başlıyoruz. Ve huve en yekule Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebâreke esmuk ve Teala cedduk ve la ilahe gayruk diye Sübhaneke duasını okuruz. Ve yesteftihu kullu musallin. Yani bütün namaz kılanlar, yani imamıyla, cemaatiyle bütün namaz kılanlar ne yaparlar? E, cemaatle namaz kılarken normalde imam okur, biz susarız ama Sübhaneke'yi ne yaparız? İmam da okur, biz de okuruz. Sümme teavveze. Teavveze yeteavvezu teavvuzen. Yani fel-iyazu billah. Yani evuz besmele çekmek. Sirran gizlice. Sümme teavveze sirran, sonra namaz kılan kişi ne yapar? Sübhaneke'yi bitirir bitirmez gizlice Eûzu billahi mineşşeytanirracim der. Ee, Bismillahirrahmanirrahim der. Fatiha okumaya başlar. Feyeti bihil mesbuk. Ee, yani bu taavveze fiilini, yani evuz besmele çekme işini e, mesbuk olan kişi yapar, muktedi olan yapmaz. Aha, işte bu kavramları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ne demiştik? Bütün namaz kılanlara musalli diyoruz biz. El musalli. Ee, İmam namaz kıldırdığı için ona ne diyoruz? İmam namaz kıldırdığı için ona imam diyoruz. Arkasına namaz kılana ne diyoruz? Ya mü'tem, i'temmeden mü'tem ya da muktedi diyoruz. Çünkü onun yaptığı iş iktida etmek, uymak. Muktedi. Namaza imamla beraber başlayana ne diyoruz? Müdrik. İmamın tekbiriyle beraber başlayamamış. Yani birinci rekatı kaçırmış en azından. Birinci rekatı kaçırmış. Bu ikiyi de üçü de kaçırmış olabilir. Dördüncü rekatı da kaçırmış olabilir. Ama en azından birinci rekatı kaçırmış. Buna ne diyoruz biz? Mesbuk. Yani e, bir kısım namazlar kendini geçmiş, bir kısım rekatlar kendini geçmiş manasına geçilmiş. E, bu kişi de ne yapar? Bu kişi de efendim e, Eûzü Besmele'yi çeker. Ne zaman? İmamdan kopup kendi başına kıldığında Eûzü Besmele'yi çeker. Lel muktedi, bunu muktedi yapmaz. Yani imamın arkasında okuyan kişi Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deyip imamın Fatiha okumasını beklemez. Genelde böyle bir yaygın hata da söz konusu. Ee, küçükken ben e, namaz kıldığım bir esnaf vardı. Yanında namaz kıldığım bir esnaf vardı. O, onu her zaman Bismillahirrahmanirrahim dediğini duyardım. Her rekata kalktığında ben de alışmıştım. Ondan zor kurtuldum mesela. Öğrenince. Demek ki imama uyan kimsenin Eûzü Besmele çekmesi gerekmiyor. Çünkü Eûzü Besmele Fatiha'yı okuyacak kimse için sünnettir. Ve yuahharu Ee, Eûzü Besmele'nin okunması geciktirilir, tehir edilir. An tekbiratil ideyni. Hani iki bayram namazı var ya, Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı. Ee, kurban ve bayram kurban ve bayram namazlarının birinci rekatlarında ne yapıyoruz? Önce Sübhaneke'yi okuyoruz ya. Sübhaneke bittikten sonra ne yapıyoruz? Tekbir getiriyoruz. Dolayısıyla daha Fatiha okunmadığı için Eûzü Besmele çekilmez. Böylece ne yapılır? Tekbir getirilir. Sübhaneke okunur. Sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ondan sonra eller bağlanır üçü tekbirden sonra. Ondan sonra Fatiha okuyacağımız işte o zaman Eûzü Besmele çekilir bayram namazlarında. E tabi bayanlar bayram namazı kılmadıkları için bunu bilmiyorlar ama öğrenmemiz gerekiyor. Demek ki Eûzü Besmele'yi biz ne yapacağız? Fatiha'yı okumadan hemen önce okuyacağız. O zaman e, sünnettir. Müstahaptır. Sümme yusemmi sirran, Eûzü'den sonra yani e, taavvüzden sonra ne yapar? Besmele çeker.